Bugün canlar Büyücü Craft, Büyücü Craft ne ya? Vampir Craft'ın yeni bir bölümüyle karşınızdayız. Bir tek şunu şuraya koymamız gerekiyormuş. Hani onu da söylemiş olayım. Bu şekilde buradaki efektlerden kurtulduk. Ee, artık bu bölüm Hüseyin bir Urgast'a gideceğiz. Hazır mısın?
Haydi bakalım.
Ama önce bu zindanı bir temizlememiz lazım. Bunlardan çıkan parçaları saklayabilirsin çünkü bunlardan güzel zırh parçaları çıkıyor. Haberin olsun. Ee, alt katı inen yol buldum. Oo, kesin sandık var. Evet. Ee, Destruction bir. Ne işe yarıyor bilmiyorum ama alırım. Bayağı verimi yüksek bir zindanmış.
Bu ne oğlum?
<laughs> Direkt anlık olarak zindanı temizledim, mükemmel.
Yani en kötü zindanı sonunda.
Aha. Ha, bunların vücudu ikiye ayrılıyor. Tamam. Bunlar alt ve üst iki kişi çünkü.
Ha beş kişi olsunlar fark etmez.
Direkt ben buradan ulaşabilir miyim acaba elemana?
Alt kat var burada.
Dur nerede? Dur nerede? Ben etraftan sandık falan topluyorum oğlum. Tuzaklı sandıkmış. Aa! Tamam, patladı. Orası daha devam ediyorsa devam et. Boss'u bulursan...
Bir bakacağım işte.
Heh, boss'u bulursan söylersin. Destruction üç enchant'ı ne ya? İlk defa gördüm. Hop bakayım. Hmm, ben de aşağı inen bir yol buldum. Garip. Bakayım. Bura Yusuf Emir'in bulduğu yere benziyor. Ama tam öyle de değil. Bir değişik. Hop şunu kır.
Değişik mi?
Spamları kırıyorum ya. Çok fazla spawner var da burada. Tamam. Artık gelen yok. Eee Destruction iki enchant'ı. Ironwood alırım. Şu slime'lı yaratıklar çok gıcık ya. Bir alt katı daha iniyor. Burada tuzak gibi hissettirdi ama değilmiş.
Neresi burası ya?
Ben de şu an nereye geldiği bir sorgulu. Galiba bir yer var şurada. Dur. Boss'un yerini tahmin etmiş olma olasılığım var.
Alt kattaydım, üst kata çıktım bir anda.
Dur, ben boss'un yerini buldum galiba. Cana buradan gidince boss'a ulaşamıyoruz. Şş, bir dakika burada. Aa oğlum burası labirent gibi be.
Bak aynı yerdeyiz zaten.
Hop. Ben buldum galiba.
Emin misin?
Bir yer buldum. Şunları bir öldürebilirsem. Tamam. Şu yemeğimi yiyeyim izninizle, vurmayın artık. Obsidyenle de kapatılmış etrafı. Oo, bir obsidyen daha. Hop, buldum.
Tamam geliyorum.
Çabuk gel. Beklemeden girdim kazara. Oha vuruyor oğlum bunlar bayağı.
Bu ne oğlum?
Dikkatli ol, bunlar çok vuruyor. Aa şu şu asıl mevzu şu. Onu öldüremedim.
Zaten bunları diğerlerine vuramıyorsun ki zaten.
Yo, vuruyorsun, ittiriyorsun onları.
Nerede büyük?
Aha öldürdüm birini. Hadi. Oğlum zırhımız var diye fazla vurmak zorunda mısınız? Hadi. Hadi. Aha bu. Tamam öldü mü? Yok.
Ölmedi.
Tam bu öldü. Bu da öldü.
Öldü.
Ne çıktı merak et.
Bu ne oğlum?
Oo, oğlum çok havalılar.
Oha.
Bir dakika, öyle hemen hepsini giymeye almaya çalışma. Şu kaskı aldım. Ee, göğüslüğü aldım. Baltayı sen mi alacaksın?
Ben zırhı aldım. Baltayı sen al ya. Bende bir diğer balta var ya.
Kask güç. Ee, kask benim elmas kaskımdan iyi koruyor. sekiz iki. Benim göğüslükten de iyi koruyor. Yusuf Emir, kaskı giy.
Benim kaskım var ya.
Oğlum bu daha iyi koruyor, al. Al şunu. Bu daha iyi koruyor. Sen Night Metal X'i niye attın ya?
Atmadım. Ben almadım. Almayacağım dedim.
Ha, almayacağım mı bunları?
Yok.
Peki. Şimdi bakalım canlar hemen Advancement. Tamam. Urgast açıldı. Gel bakalım. Yani geçen bölüm biraz uzadı canlar. Ee, Ya bayağıdır aynı moda oynamıyorum ya. Twilight Forest'ta en son ne zaman oynadım hatırlamıyorum. İster istemez hafızadan siliniyor ya.
Biraz.
Birazcık silindi hafızamdan. Buradan bizim geçen sefer geldiğimiz yolu buldum. Tamam, çıkışa ulaştım. Şunları atalım canlar. Gereksizleri at bence Yusuf Emir. Ee, çünkü birazdan savaşacağımız eleman bayağı loot çıkaracak, ben söyleyeyim. Gel. Haritanın ortasında görüyorsun zaten. Bu ne lan? Aa, hayalet köpekler varmış burada. Ben bunu hatırlamıyorum bak. Garip. Ama hızlı koşmamı engellediler. Heh. Umarım hala efekt yemiyoruzdur. Ben kafayı yerim. Bakayım. Yemedik. Gel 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 gel.
Gidiyoruz bakalım.
Gel, kalenin girişi burası, gel. Bunları evimize alalım mı? Şunları.
Alabiliyor muyuz?
Sağa tıkla, sağ tıkla, ne işe yaradığını gör. Şu ileridekine sağ tıkla bakayım, ne işe yaradığını gör. Alalım bence, ne dersin?
E gitti oğlum bu mesela.
Ee, bu kalıcı olanlar. Dışarıdaki kalıcı, hani bir yerden sonra kapan...
Bunları kıramıyoruz.
İşte kırılanlar tekrar koyabiliyorsun. Hani tekrar böyle doluyor. Bak bunun bunlar bu değil. Allah, o nasıl çıktı öyle? Ha bak, bu mesela tekrar açılıp kapanıyor. Bak gördün mü? Bak. Alalım mı bunları?
Alıyorum ben.
Bence havalı olur biliyor musun? Evin girişine devasa bir kapı bundan. Sandık mı var?
Yo. Ne yapacağız burada bakıyorum.
No, gel gel yukarı. Hemen şuradan yukarı çıkalım. Ha, burada iksir var, geç. Buradan devam. Yukarıda minik gazlar var, dikkat et. Bunlar creeper gibi patlıyorlar. Ben spawnlarını kırıyorum.
Oğlum bir, bir şeyle savaşıyorum. Bu ne la böyle?
Minik gazları mı diyorsun?
Hayır, bayağı Iron Golem gibi devasa bir lavuk var.
Aa, onları bilmiyorum ben, hatırlamıyorum tiplerini. Gel buradan. Şu tepedeki gazları öldürebilirsem. Oku harcamak da istemiyorum aslında, biliyor musun? Ve en tepeye çıktım. Oha!
Ha bu işte.
Oğlum öyle vurulur mu hiç beklemiyordum. Şu balıkları at, slime'ları at, bu oka at. Tamam. Direkt oğlum burası sadece üst kata mı çıkılıyormuş böyle ya? Ben burayı daha labirent gibi hatırlıyorum.
Sanırım değil mi? Ben yani sadece bu işe yarıyormuş burası.
Aa, açamıyorum, anahtar mı lazım?
Elmas. Burası açılıyor, gel.
Bir dakika dur.
Ha.
Bunların hepsi açılıyor galiba, bakayım.
Bak dört tane şey var oğlum. Dört tane şey var. Dört, buradaki dört şeyi halledeceğiz galiba.
Şimdi bir dakika. Bu nasıl şifre oğlum?
Sen ne yapıyorsun orada?
Ben de algılamaya çalışıyorum şu an. Ne yapıyorum ben burada? Oo, UR-GHAST karşıda. Geliyor. Ya bir dakika, bu redstone puzzle'ları çözme
Tamam da peki Redstone puzzle çözüldü de tamam da burası ne peki o zaman?
şey Emir. Ee,
Buldum. Anahtar buldum.
tam o kapıyı açmamız lazım. Ben de buldum anahtar.
Ama bir tanesi, ve dört tane daha lazım ama bir tanesi için bu anahtar büyük ihtimal.
Ben de buldum bir tane anahtar.
İşte dört tane lazım o yüzden.
Aslında uçarak oraya gidebilirim biliyor musun? Gideyim mi?
Sen bunu mu buldun? Bunu mu açtın? Bir tane daha buldum. Bir tane kaldı.
Ben uçarak gidebilirim oraya.
Emin misin?
Eminim eminim. Hop gel yanıma. O kadar vampir oldum. Babamın ayrına mı oldum? Hadi bakayım. Burada burası, burası labirent bölgesi gibi, biraz dikkatli bulmamız lazım yolu. Aa, sandık. Elmas. Boş. Blaze sesi mi duyuyorum ben?
Oğlum ya iğrenç bir yere düştüm.
Hop tamam. Ben çıkışını buldum oranın. Spawner'ı da kırayım da. UR-GHAST'tan nefret ediyorum. Bakayım. Aa, sağda dört anahtar daha istiyor.
Bende iki tane var işte. Tamam bir tane bulsak yeter ya, dur dur. Şuradan hemen bulup geleceğim ben. Ya da gelemeyeceğim, bilmiyorum.
Bekle ben Ur ben direkt UR-GHAST'ta olduğu yere ışınlanıyorum.
Parçalamış buraya, gelemiyorum.
Ya, ışınlanıyorum derken uçuyorum ya. Dur. Bir şey diyeyim mi? UR-GHAST fight'ında biz kafayı yiyeceğiz, ben sana söyleyeyim. <laughs> Ben yenemeyebilirim bu UR-GHAST'ı canlar. Yani UR-GHAST'ın ben e, mekaniklerini tam algılayamadığım için tam sen gelebilirsin. E, merhaba. <laughs> Sorgulama işine bak.
Bu ne oğlum?
Ok atabiliyor musun?
Evet.
Tamam. Ok atarak öldür hadi.
Sen?
Ben de ok öldü atıyorum zaten.
Ha öyle bir dedin ki sen o kaza gördün, tamam ben kaçar.
Tamam.
Hasar yemiyor ki zaten paşam.
Dur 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 dur. Bir şey deniyorum. Niye çalışmıyorsun? A, çalışmıyor bu, şaka mısın? Nasıl yapacağım bunu? Oğlum çalış çalış.
Ne kadar tipsiz bir şeysin sen ya.
Eee Redstone yanında taşımış olma ihtimali yüzde kaç?
Benim mi?
Evet.
Sıfır.
Çubuk. Cobblestone lazım bana bir tek. Dur ya. Aklıma geldi. Dur bakayım böyle çalışıyor mu? Oğlum bunun çalışması lazım. Kafayı yiyeceğim. Bu nereye gitti? Heh.
Üste sıkıyorum ben ona.
Sen neresine vurdun? Acayip damage yedi o. Can... Aha! Bekle.
Ne oldu?
Tamam.
Okum bitti.
Açtım. Can yenileyemeyecek artık.
Okum bitti hocam.
Yapma.
Bir tık öyle şu an.
Hadi. Olmadı base'e dön ok al.
Şu an öyle yapacağım sanırım.
Bunun olayı şöyle biraz da Yusuf Emir. Bunun etrafta minik minik gazları spawn oluyor, tamam mı? Sen onları... Evet işte böyle canlar. Tamam. O kadar da yaşlanmamışım mekanikleri hatırlama konusunda. Güzel. Oka çok gerek yok Yusuf Emir.
Niye?
Bunu ben mekaniğini çözdüm çünkü.
Tamam.
Hadi. Canlar bütün hepsini emiyorsunuz. UR-GHAST bunun üstündeyken ama emmeniz gerekiyor. Eğer UR-GHAST onun üstünde değilse... Aha. Can yeniliyor. Hadi oğlum. Oha, oktan da hasar yemez hale geldi artık. Orada.
Oktan da hasar yemez.
Orada. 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 Hadi. Aa bunun ee, şeyi bitmiş. Dolmuş o. Burada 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 burada. Kaçırdık. Şurası. Yok, buraya da kaçırmışım. Ya bunun hiç sevmediğim mekanikleri var yemin ediyorum. Şu UR-GHAST hangi manyak dizayn etti bilmiyorum ama. Yusuf Emir, bir tane şalterin üstünün yakınında duracaksın. UR-GHAST üstüne gelince şaltere basacaksın. Şey, basış, basış plakasına.
Tamam.
Ama yanındaki minik gazları sakın öldürme. O minik gazlar çünkü enerjisini emecek ve bir anda salacak.
Ben şu an ok atıyorum buna.
Tamam, ok atmaya devam et. O nereye gidiyor ben onu takip. Aha tamam burası. İşte burada yakalamam lazım onu. Tamam yakaladım. Hadi öl artık.
İn.
Hadi öl artık. Öldü. Oo, ben bunu öldürebileceğimizi hiç düşünmüyordum.
Sonunda.
Oğlum bir şey diyeyim, UR-GHAST kadar nefret ettiğim bir boss yok oyunda bak, yemin ediyorum. Nasıl oldum?
Berbat.
Eyvallah. Oğlum yemin ediyorum şu oyun tarihinde bu boss'u al hiçbir şey diye hiçbir... Bu şaltere basacaksın direkt ya, bak böyle emiyor. Bak o minik gazları öldürüyorsun.
Ha. İyiymiş.
Hadi bakalım. Aş La oğlum işimiz kalmadı burada, aşağı atla. <gasps> Oh, Twilight Forest'ı bitirdik. Ölmedim. Aa, bu öldü, ben ölmedim. Yok mu beni öldürecek?
Olur öyle.
Beni yok mu öldürecek delikanlı? Ben niye yaşıyorum oğlum? Yarım kalbim var. Kafayı yiyeceğim. Buradan düşünce ölürüm bence. Evet öldüm. Şimdi Yusuf Emir gel bakalım, artık şu gelen şeyleri bir kullanalım seninle. Şimdi UR-GHAST kafamız hazır. Evet. Ee, Lich kafamızı tropimizin yerine koyalım. Karmit'i de koyalım. Yani Twilight Forest'ta kesmediğimiz düşman kalmadı.
Bir bu hareket ediyor ha.
Güzel.
Diğerleri dandik.
Evet, genelde dandik onların. Şimdi Yusuf Emir gel bakalım. Şu bizim yeni kapıyı bir inşa edelim. Bana versene şu e, repairing blokları. Bu anahtar kaldı böyle ama yapacak bir şey yok. E, bu kırılmıyor.
Heh. Evet. Şimdi kaça kaçtık? Hüseyin şurada kırmama yardım etsene. O taşı kırsana. Bir tane taş kalmış orada. Şu taşı kırsana. Oo, burada isim yazan vampir var. Belki kitap düşürürüm. Vampir Blood düştü.
İyi.
İşine yarar yani. Tamam hadi bakalım. İlk kapımızı yapıyoruz. Hop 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 hop. Deneyelim hocam. Oğlum yani bir şey değil mi? Çok iyi oldu be.
Harbiden. Çok sağlam oldu.
Hat Hatta burayı da ondan yapayım bence. Ne dersin?
Sen bilirsin.
Aa, sen vurdun zannettim. Örümcek vurmuş. Güzel. Ee, şimdi Yusuf Emir. Şöyle şeyler çıktı. İstersen bunları kullanabilirsin. Al. Al. Bu ikisinden alevli ekipmanlar. Al şu pastayı diye başarım al ayaküstü.
Ben ya yedim zaten, aldım.
Ne? Vay be. Hiç bize demiyor abi böyle pasta var.
Ee, söylemez, söylemem.
İşte karaktersiz. Şunu evin ortasına koydum ha.
Herkes söylemem.
Bunu her şeyi koyabiliyor muyuz? Ay yok. Aa, UR-GHAST'ın kellesini getirsene, buraya koyalım onu. Bence güzel olur UR-GHAST'ın kellesi buraya. Ben de canım şu kalbi yiyeyim artık.
Gel.
Woohoo! Oo havalı. Bence ama direkt şuradan baksın dur.
Güzel oldu.
Hah. Oğlum bir şey diyeyim bayağı iyi oldu. Bir şey diyeyim bayağı iyi oldu. Şunu koysam yanına. Aa, kılıcı kırınca gelmiyormuş.
Yazık.
Evet, o zaman artık biraz vampir işlerimize uğraşabiliriz ya.
Öyle bir iş mi vardı?
Ya azıcık vampir işleri uğraşabiliriz. Destruction denen bir enchant ki. Ee, Hüseyin sen bu şövalye metallerini toplamadın değil mi?
Şövalye metal?
Night Metal.
Hayır.
Oğlum ondan özel silah yapılıyormuş.
Ya ama toplamalık bir şey yoktu ki.
Armor şartlardan. Aa, armor şartlardan yapıyoruz. Bende otuz dört tane var. Ama bundan kaç blok çıkıyor? üç Aa, üç nugget çıkıyor. Neyse ben artık video arkasında toplarım belki onu canlar ya. Night Metal elde etmenin başka bir yolu yok diye biliyorum çünkü, bakayım. Yok yani. Kaskım Phantom Chestplate. Yapımı yok. Güzel. Evet. Şimdi can o zaman ben biraz vampir işlerine girişmek istiyorum. Benim burada. Sen ne yapıyorsun orada ya? Heh. Abilerim ablalarım ne veriyorsunuz? Path of Oblivion. Yetenek ağacımı sıfırlamama yarıyor. Ben bunu istemem. Infected with Sanctuary. Sanctuary. Abi ben bunları şu an yapamam. Hiç benim klasmanımdan değil o enchantlar.
Sen de hemen yok edemem, yok yapamam, yok cart, yok yok curt falan filan.
Oğlum bende o büyüler yok. Neyse ben bir level daha bir tane büyük kitabı varmış evde. Ee, aa baron kanı lazım. Yani bizim bu oyunda da neden vampir ormanları bu kadar ücra köşelerde onu çok merak ediyorum. Yok mu kardeşim yakında bir yerde bir baron? Kaç level?
Hiç de sormuyor ya. Bir tane şey kitap buldum ama bu kimin falan diye paşam. Benim de o.
<laughs> Harcarım, umurumda olmaz. <laughs> Babamın olsa harcarım o sırada bak. Aa, ineklerin memeleri kırmızıymış vampir olunca.
Ana.
Yeni fark ettim. Hemen şu baronu öldürelim canlar. Yani bana vursanız da çok bir hasar veremeyeceksiniz o yüzden. Hiç sıkıntı yok. Ben az önce UR-GHAST kestim geldim yani. Bu bana işlemez, ben söyleyeyim peşin peşin. UR-GHAST kestim de geldim. Ama kör etme işte, kör etme. Öldü. Ver. Pure Blood üç level. Aa, bir level vampir baron da var. Hemen bunlardan çıkaralım. Tamam. Bakayım. beş level baron var.
Yuh.
Onu keserim. Onu keserim.
Nerede? Yardıma geleyim.
Adam direkt ışınlandı. Gel gel, burada gözüküyor.
Şu ileride.
Evet. Aha bu. beş level baron. Dışarı çıkarma, yok oluyor dışarı çıkınca. Hadi. Biraz çok beş level gibi hissettirmedi şu an ama olsun. Oğlum bu ne?
beş level gibi hissettim çünkü canı bu kadar.
Üç tane baron var hemen şu sağda, onu da keseyim.
Oo, onu sen kes artık.
Tamamdır.
Bizde bir yere kadar yani.
Eee, sağda. Hadi bakalım. Nerede o baron? Heh. Aa, burada ev var. Yeni gördüm ama. Bu nasıl bir ev be? Köylü mü bu? Oğlum bu ormanda köylü kalmaz ki orada. Bunların hepsi vampir. Oğlum tükürüp durma.
Bazen kalıyormuş.
Dur bakayım, bir garip geldi şu an orası bana. Bir dakika içine bakacağım. Buraya biz girmemişiz. İçeride köylü yaşıyormuş. Kapıyı açmış. Dışarı çıkmış ve ölmüş.
Ana.
Yani ben söyleyeyim, geçmiş olsun. Yani cidden geçmiş olsun diliyorum öncelikli. Evet. Hemen bir level çaka. Ya gece olmasın.
Ben gidiyorum. Gece olsun.
Twilight'a da gidebilirsin. Twilight'ta az gidiyorsun. <laughs> Ha enayi. Ha dur, gece yapacaktım, dur uyuyayım. Uyudum ben, bekle, uyanacağım birazdan. Tamam, gelebilirsin.
Sağ ol.
Şimdi canlar, önce üç level baron deneyeceğim. beş level harcamak istemiyorum. Aa oluyormuş lan, üç level baron kanıyla oluyormuş direkt. Ben bu arada dokuz level oldum, haberin olsun.
Bana ne?
Ağla.
Ha.
Ağla.
Ha.
Böyle anlaşıyoruz biz. Hop.
La oğlum vampirler saldırıyor köye. Sen mi yapıyorsun bunu?
Hayır.
Oğlum ne oluyor? Kendi kendine vampirler köye saldırdı.
Aa, biyom oraya kadar gitti o zaman. Biyom genişliyor. Yusuf Emir.
Oğlum ben izin vermem ha.
Vallahi çok.
Benim bu köye izin vermem ben vampirlerin şey yapmasına, savaşmasına.
Vallahi ben bilemem. Oha oha. Oha. Kitap düşürdüm.
İzin yok.
Kitap düşürdüm. Hemen evimizin yanındaki köye mi saldırıyorlar?
Evet. İzin yok birader buraya saldırmanıza. Ben tek başıma kapışırım gerekirse.
Öyle mi diyorsun?
Evet öyle diyorum. Sen mi geldin?
Bu köy bizim ulan. Aa, delikanlılığın bu mu? Ok atıp duracaksın.
Yok konuşma.
Oğlum o ok elbet bitecek. Benim okum bitti.
Ya ne yapacaksın şimdi?
Yusuf Emir dur.
Ha?
Vallahi vurmayacağım bak, söz.
Ne?
Sana bir kitap getirdim. Gel gel.
Ne ne getirdin?
Gel gel.
Neredesin?
Arkandayım. Al.
Ha.
Anandan geldi.
Nasıl bir salak?
Bir şey diyeceğim, ben kitap ismini değiştirmedim.
Demek ki gerçekten bir şeyler yazıyor kitapta.
Anam o benim anam. Anam.
Ripping, gnashing, gnawing, eating. Indus falan deyip ben İngilizce mi okuyayım yani?
Ee, Yusuf Emir. Oğlum bir şey diyeceğim. Eskiden ben Pure Blood içebiliyor muydum?
Bilmem.
Ben içemiyorum diye hatırlıyorum. Allah Allah.
Oğlum harbiden köy vampirleri ele geçirecek ben olmasam ya.
Ya niye gidiyorsun ki?
Tutun be adamlar, tutun ya.
Ya niye gidiyorsun oraya ya? Bizim askerlerimiz ele geçirecek orayı. Sesin, sesin biraz detone olmuş olabilir.
Senin askerlerini yedim. Biraz mı?
Biraz. Şimdi dur. Ee, benden iyi iyi, iyi girl olurdu dur.
Pardon?
<laughs> Olurdu oğlum. Bir VTuber çakacağım ben kendime şimdi. Bir tane kamera, bir tane yazılım. Yunus L P, hatta V L P bak kanal adı bile kurdum ben.
Allah Allah. Ha.
Amma hizmeti.
Hadi oğlum çok azıcık kaldı. Haydi çocuklar.
Ee, bu arada canlar şu an bakıyorum. Bir tek görev yapabilirim. Yani şu baron Bizim yanımızdaki elemanın görevlerini yapabilirim. Ya zombi vurdu, bir buçuk kalbim gitti. Nasıl bir zombi oğlum o?
Savunduk.
Ya niye savunuyorsun ya?
Sana ne kadar? Burası Hunter köyü değil mi? Yani benim köyüm. Seninkiler bana saldırıyor.
Bu arada ben etraftan candan şey bulamıyorum şu an. Bu arada bir şey diyeceğim bak harbiden. Bu kitap düşüren e, vampirler evimizin dibinde spawn oluyor artık.
Ya oraya vampir köyü yaptın zaten.
İşte iyi oldu yani bir yandan da. Ben şu bir level Pure Blood içerim canlar ya. Heh, tamam. Kitabı bana getirsene ya.
Niye annene mi özledin?
Evet. <laughs> Sana ne? Level atlamam lazım. on level olacağım. Eh, eh. Artık bana vuramazsın.
Niye?
Veledi bırak. Hüseyin şu an sen...
Hala bu Aa, vuramıyorum.
Etrafım mor oldu, hiçbir şey göremiyorum. Oğlum önümü göremiyorum.
Oğlum ölüyorsun.
Önümü göremiyorum. Hah tamam. Şimdi bir level atlayacağım dur. Oğlum evin etrafını zombiler bastı.
Değil mi? O sesi sen de duyuyorsun.
Bir el at bakayım. Şimdi canlar artık level atlama zamanı. Şimdi ee, kalıcı zıplama mı atak gücü mü? Bence atak gücü daha iyi.
Bence. Niye öyle bir karara vardın?
Sen sor diye.
İşte tam niye yani sordum.
Ee, bir de daha iyi, daha hızlı canlanma seçtim. Atak gücümü arttırdım. Şu an benim artık herkese tek atıyor olmam lazım. İ- iki vuruşa vamp iki vuruşa vampir öldürüyorum.
Bana tek at bakayım. Bana tek at bakayım.
Neredesin? Gel bakayım yanıma.
O hız ne lan?
Oğlum bir dur.
<laughs> O hız ne? O hız ne?
Bir sabit dur. Aşağı düştü enayi. Oğlum pistonun eline mi güveniyorsun? <laughs> Ha? Ha?
Aşağı düşmekten beter oldum be adam. İsmi bak.
Belindekine güvenen önündekini kestirsin.
Kılı, kılı, kılıcın ismi bak. Kılıcın ismi bak. Yunus Hel.
Yunus ya. Ekranım açık, onu neden görüyorsun?
Öldürünce ismi yazıyor çünkü. Enayi seni.
Aaaa enayi.
Using bilmem ne yazıyor. Kes.
Hüseyin hala beni öldürebileceğini zannediyor.
Öyle bir şey zannetmedim.
<laughs> Güzel güzel, ben şu an bir şey diyeyim mi? Halimden çok çok memnun bir insanım.
Ben hiç değilim. Çok hızlısın. Gücüm var. Yani bu, bu oyun bu oyun avcılar için ne?
Oğlum e sen de kurt adam olsaydın. Kurt adam olsaydın ben mi dedim avcı ol diye.
Bu adam e, bu oyun avcıları istemez. Söyleyeyim ben size. O yüzden yazık kafalarına.
Ağlama ağlama işte bak. Canlar ben videoyu burada bitireyim. on level olarak bölümü bitirdim. Üstüne Urgast'ı kestik. Durumumuz çok iyi. Ben çok memnunum yani şu an. O zaman canlar bir dahaki görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Bye bye.
Dur şunu kesip videoyu bitireceğim. Mazdalier. Kitap düşürmedi.